Herkese Motosiklet Vizyonu'ndan merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımızda Peugeot'un vitesli motosikleti olan P M sıfır bir modeli var. Bugün yine Motobox İstinye'ye geldik. E, plakası vesairesi şu anda daha çıkmadığı için sürüşe alamayacağım sizler için. Bunu bir nevi ön inceleme olarak düşünün. Şu ana kadar e, YouTube'da ben bunu bir incelemesini göremedim. E, biliyorsunuz ki B ehliyet yakın zamanda çıkacak. Çıkması planlanıyor diyelim daha doğrusu. E, ve yüz yirmi beş cc sınıfına Peugeot uzun bir sürenin ardından vitesli olarak e, geri dönüş yapmış. E, ve bu motoru, e, motosikleti diyelim daha doğrusu düşünen arkadaşlarımız için en azından bir e, sürüş olmasa da detaylarına girdiğimiz, neresinde ne varmış, ne kadar ne veriyormuş onları anlattığımız videoyu izleyip belki bir kaynak edinirler diye sizlere bu videoyu çekmek istedim. E, Motobox İstinye'ye teşekkür ediyoruz. Bizlere bu motoru inceleme fırsatı verdiği için. Plaka olsaydı sürüşe de alabil-, sürüşe de alabilecektim ancak e, böyle bir riski e, bayinin bana gösterdiği kolaylığı suistimal etmemek için e, almak istemedim arkadaşlar. Sizler kanalımıza abone ol ve beğeni tuşlarına basarken, yorum yaparken ben de lafı fazla uzatmadan videoya başlayayım ve motosikleti sizlere anlatmaya, göstermeye e, başlayayım. Şimdi arkadaşlar biz Peugeot'u nereden daha çok biliyoruz? İşte son zamanlarda scooterlarıyla değil mi? İşte e, özellikle A D V scooter'da e, X P dört yüz ve Peugeot Pulsion, Tweet serisi vesaire. Peugeot son zamanlarda e, scooter sınıfında özellikle bayağı bir atılım yaptı ve güzel scooterlar çıkardı. Ancak biliriz ki hani şu e, mobilet dediğimiz e, vitesler var ya arkadaşlar, onların e, orijinlerinden biri de Peugeot'dur arkadaşlar. Dolayısıyla Peugeot vitesli motosiklet yapma noktasında çok da bu tecrübeye uzak değil. Hatta bu işin ilklerinden diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar motosikletimizin teknik verilerini sizlere gösterecek, anlatacak olursam, e, tek silindirli, dört zamanlı, sıvı soğutmalı, dört subaplı, yüz yirmi dört nokta sekiz cc hacminde bir bloğa sahip. altı vitesli şanzımanı var arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda dokuz bin beş yüz devirde on kilowatt on kilowatt güç üretiyor. Bu da yaklaşık olarak on üç buçuk beygir gibi bir güç demek oluyor. yedi bin beş yüz devirde ise on bir nokta dört Newton metre tork veriyor. yüz elli iki kiloluk ağırlığı arkadaşlar, e, çok da bir problem olmayacaktır diye düşünüyorum. Birazdan en azından üstüne oturduğumda seleye ayaklarımın yere basması durumunda sizlere ağırlığını göstereceğim. Ben çekmeden önce üzerine oturdum. E, hatta buraya getirirken mahalle arasında ben sürdüm. E, kesinlikle motosiklet biraz kısa, görüyor musunuz? Yani dolayısıyla aralardan derelerden geçmeye çok uygun ve biraz kompakt yapıldığı için yüz elli kiloyu yürüdüğü zaman hissetmiyorsunuz. Kaldı ki yüz elli kilo bu C C'lerde kabul edilebilir diye düşünüyorum. üç yüz yirmi dört kiloya kadar da maksimum ağırlık taşıma kapasitesine sahip motosiklet. on iki buçuk litrelik bir depo hacmi var arkadaşlar. Sizlere bir şöyle göstereyim. Kamerayı bu elime alayım. Şöyle. Kapak elimizde kalmıyor. on iki buçuk litrelik depomuzu burada muhafaza ediyoruz. Şimdi kontağımıza anahtarımızı geri takıyorum. E, fabrika verisi arkadaşlar iki nokta dört litre yakıt yakacağını söylüyor yüz kilometrede. Hadi ben gazlandı edildi. Genç arkadaşlar biraz e, agresif kullandı ve üç litre yaktırdı olarak farz etsem dahi arkadaşlar on iki buçuk litrelik depo hacmi ile bize e, dört yüz kilometre yol vaat eden bir depo hacmi var. Şimdi tasarımına baktığımızda şöyle bir de kontağı da açayım. Aydınlatmalarıyla beraber döneyim etrafında. Enjeksiyonu duydunuz. Şimdi tasarım kısmında klasik Peugeot çizgilerini görüyoruz. Yani Peugeot'un e, kendi imzaları, yolda gördüğümüzde e, belli başlı şeylerinden aa bu Peugeot diyeceğimiz çizgilerini görüyoruz arkadaşlar. E, tasarımda yine köşeli tasarımları var. Peugeot imzalı farlarımız dedik. E, stoplarımız keza öyle. Özellikle ben şunda e, çok hoşuma gitti ki görüyor musunuz? Yani bu boya detayı, parlaklığı, birleşim yerleri, keza granajın e, kalitesi, e, egzozu birazdan dinleteceğim. Yani lastiği metseller vesaire koymuşlar. Yani burada genelde yüz yirmi beş C C'de hani şeydir ya, e, biraz fiyat performans olur ki hani burada öğrenen hemen iki yüz elli üç yüz C C'ye çıkacağı için buradaki motosikletler biraz daha böyle fiyat performans olarak yapılır geçilir. Yani şu işçiliği bakın görüyor musunuz? Ben e, detaylarını ve özenini özellikle bu motosiklet özelinde e, çok beğendim. Keza Peugeot arkadaşlar e, bu motosikletin tasarımında e, öyle diyor ki bin dokuz yüzlü yıllardaki ürettiği motosiklete motosiklet e, tasarımlarına bir gönderme yaptığını, onlara bir selam çaktığını bizlere söylüyor. Yine burada bir e, çamurluğumuz vesairemiz var. Çok hoş yani. Keza bu spor motorlarda gördüğümüz e, arkadaki tekli monoşok amortisör vesaire her şeyle e, motosiklet böyle bir yola çıktığınız zaman şu elcik kalitesi bakın görüyor musunuz? Yani Üst seviye premium bir e, yüz yirmi beşlik olduğunu çok rahat bir şekilde sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi aydınlatmalarına gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi size göstermem için şimdi şurada bir gündüz aydınlatması gibi bir şey var ama bunu kontağa e, basmadan e, anlatamayacağım sizlere. Bir çalıştırıyorum. Şimdi buradaki tuşla hani X P dört yüzde gündüz aydınlatmalarının hangisinin yanacağına karar verebiliyorduk ya. İster böyle yakabiliyorsunuz veya ben bunu beğenmedim, buna çevirebiliyorsunuz. Şöyle yaparsam daha net olur. İster böyle, ister böyle yapabiliyorsunuz. Böyle bir, e, üzerinde bize hareket imkanı vermişler. Sizlere bir dörtlüyü de yakayım. Bugün tekim, kusura bakmayın, çok konforlu bir video olmayacak sizler için. Ayar ledlerimiz var. Motosiklet komple led aydınlatmaları sahip. Hemen stoplarımıza da bir geleyim. Şöyle tam arkadan baktığınız zaman sinyaller, ben ilk başta dedim ki ya acaba çok mu yanda, gözükmez mi? Ama mesela arkadaki bir sürücüsünüz, sinyal verdim, çok rahat görüyorsunuz. Gövdeye entegre edilmiş sinyaller gayet güzel. Yine komple led. Pençe tasarımı klasik Peugeot'un, e, arkadaşlar tasarımı. Hemen kapatalım. Çok fazla burayı boğmayalım. Kapalı alandayız. E, motosikletin kontağını kapattım. Ancak sizlere bir göstergeyi göstereceğim. Bir önce üstüne oturayım. E, seksen bir santimlik, e, sele yüksekliğine sahip. Ben bir yetmişim. Şimdi bakın. Üstüne oturduğumda size şöyle göstereyim geniş açı olarak. Yani iki ayağımda bakın. Görüyor musunuz? Ayak tabanlarım değmiyor ancak bakın şöyle yapayım. Ağırlığını çok rahat bir şekilde parmak uçlarımda taşıyabiliyorum. Şimdi kontağı çevirdiğimde bakın sürüş pozisyonunda size simüle edeyim. Şu şekil bir görüşünüz oluyor. Şöyle koyduğunuz zaman ayaklarınızı depoyu çok rahat bir şekilde tutabileceksiniz. Şimdi kontağı çevirelim bakalım bizi nasıl bir ekran karşılıyor. Gayet güzel, modern bir açılışı var. Güzel. Şimdi arkadaşlar hemen bir dörtlümüzü kapatalım. Şimdi ilk açılan ekranımızda gayet, e, renkli, yeşil, kırmızı vesaire böyle renkli, e, kendinin neyin ne olduğunu görebildiğimiz T F T bir ekranımız var. Çok kaliteli olduğu bariz belli. Çok akıcı bir ekrana sahip arkadaşlar. Şimdi sol altta trip birimiz var. Buradan birazdan size göstereceğim burayı. Trip bir, trip iki arası geçiş yapabiliyorsunuz.
Trip iki, Enter diyorsunuz. Buradan saat ayarı, telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Şu anda size gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Dil bakalım. İngilizce ve Fransızca seçeneklerimiz var. Biz İngilizceden devam ediyoruz. Burada display dediği zaman arka rengi arkadaşlar ayarlıyoruz. Red diyelim. Gördünüz mü? Arka planı kırmızı yaptı. Bence şu kırmızıya kırmızı çok baymış. Tabii ki bu herkesin biraz e, kişisel şeyine kalıyor arkadaşlar yani. Bunun şusu kesin doğru, en güzeli bu diye bir şey yok. Ben mavi alacağım tekrardan. Yine bunları nereden yapıyorum? Bakın. Gidondaki tuşlardan yapıyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Bir aşağı indiğimde Bluetooth'la telefonumu bağlayabiliyorum. Bir aşağı daha indiğimde arkadaşlar burada e, tabii ki O B D verilerini görebiliyorum. Enter. Burada versiyon sürümü, sürümü var. Onun bizimle çok ilgisi yok. Ancak size göstereyim. Versiyondan çıkıyoruz. Sürüm, tripler dedik, saat ayarı dedik. Tekrardan başa geldi. Şimdi bir tekrardan exit diyelim. Şimdi trip birden trip ikiye geçtik arkadaşlar. Yine burada e, kilometre hız göstergemiz var. Vites göstergemiz var. Bunlar odometremiz. Bu neymiş? Ha, trip ikimiz arkadaşlar. Sıfırladım ben az önce. Burada da odometre, iki tane tripimiz var. Bir tane total odometre sayacımız var. Burada motor hararet ikaz ışığımız var. Benzin göstergesi var. Çok akıcı yani şu mesela yirmi bir otuz dört diyor ya, aradaki saniye sayacı bile hiçbir donma yok. Çok akıcı, çok kaliteli bir ekran kullanmışlar. Akü voltaj ışığı önemli. Ben önemsiyorum bunu. Ee, vurdurmak veya akü bitmek durumunda kalırsa ne yapacağımızı bilelim. Bakın görüyor musunuz? Burada ne görüyorsunuz? A B S uyarı ışığı. Evet, motosiklette arkadaşlar A B S var. Burada da e, motor ikaz ışığımız var. Yine ön taraftan bakacak olursak burada güzel çıplak gidona yakın bir, üstü de böyle toz toprak toplamasın diye yapılmış güzel bir U S B şarj çıkışımız var. Şimdi ön tarafta neler var? Ee, ayarlı manetimiz, fren manetimiz var. Burada ateşleme kesicimiz var. Şimdi enjeksiyonu duydunuz mu? Bu da az önce size kontak açıkken ön tarafın e, nasıl yanması gerektiği, sizin zevkinize kalan o gündüz aydınlatmalarını değiştirme tuşu. Bu dörtlü arkadaşlar. Gayet güzel. Bu marş tuşumuz. Hemen sola geldiğimizde de burada az önce menüler arası geçiş yaptığımız Enter ve Select tuşumuz burada. Bakın.
Görüyor musunuz selektörü? Yani bunu yolda birine attığınızda sizi görmeme imkanı yok. Uzun kısalarımız burada. Sinyallerimiz burada. Şimdi ben sol solda sağ sağda dediğim zaman e, geçenlerde bir arkadaşım demiş ki e, sol solda olacak tabi, o nasıl bir deyiş falan gibi beni eleştirmiş. Ancak arkadaşlar e, işte o N S iki yüzde falan tek gösterge oluyor ya, sen sağda yaksan solda yaksan dörtlü gibi teki yanıyor. Ben onu derken onu demeye çalışıyorum. Yani tek ışıkla ifade edilmiyor sinyal. Her sağ ve sol için ayrı ayrı e, gösterge var. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Burada da korna gayet e, öyle sanıyorum ki sizi de e, rahat bir şekilde kendini du- duyuran bir kornası var. Elcik kalitesine falan baktığımızda arkadaşlar gidon topuzları falan e, çok kaliteli bir e, yani uzunca bir süredir bu tarz bir yüz yirmi beşlik üzerine binip de gerçekten aa bu çok kaliteliymiş dediğim bir motosiklet olmamıştı. Ama bunda açık söylemeliyim ki bunu çok net bir şekilde hissettim. Şimdi motorun üzerinden ineceğim. Sizlere motoru anlatmaya devam edeceğim. Şimdi motosikletten indiğimde arkadaşlar şöyle bir sele kısmına bakayım. Çünkü biraz oturdum üzerinde ve e, sert, ama bunu rahatsızlık anlamında söylemiyorum. Şimdi motosikletin e, sürüş tarzı agresif olduğu için biraz böyle agresif kullanmaya gelsin, çok yaylanmasın diye yapılmış. Rahatsız edici bir sertliği yok ancak yo artçı tarafı da yani sürücü kadar olmasa da yumuşak ama çok da taş gibi değil. E, işlemeleri ve işçiliğini çok beğendim açıkçası. Sele yüksekliğimizi seksen bir santim demiştik. Şimdi hemen sizlere bir egzozu dinleteyim. Az önce gerçi dinlediniz ama en azından bir e, motoru yürütemesek de egzozunu dinlemenizi isterim. Bir kontağı bir daha açayım, siz de görün. Gördünüz mü? Şimdi çalıştırıyorum. Susacağım ve size dinleteceğim. Kapatalım. Şimdi arkadaşlar üst kısımda olabildiğince her şeyi sizlere göstermeye detaylıca e, gayret ettim. Yine her zamanki gibi ben biliyorsunuz ki tepeden başlayıp aşağıda bitiriyorum. Şimdi benim için en önemli kısımlara geliyoruz. Lastik, fren, amortisör kısmına. Ön tarafa şöyle eğilecek olursak arkadaşlar, lastiklerde e, yani piyasanın belki de en iyi lastiklerinden birisi diyebileceğimiz Metzeler marka lastikle geliyor arkadaşlar. Ön yüz on yetmiş on yedi, arka yüz elli altmış on yedi. Yani esasında ön arka on yediye on yedi Metzeler marka lastiklerle geliyor ki inanılmaz kaliteli bir e, lastik var arkadaşlar. Bakın size şöyle yakın gireyim. Görüyor musunuz? Odakladı. Şimdi şu tarafa doğru döneyim. Hemen Frenleri de sizlere anlattıktan sonra arkadaşlar motosiklette A B S var. Şöyle göstereyim. Önde iki yüz seksen milimetre tek diski A B S destekli dört pistonlu kaliperler sıkarken arkadaşlar arkada A B S destekli iki yüz kırk milimetrelik yine bir diskimiz var. Bakın size şöyle göstereyim. Hani bazen oluyor ya sadece ön A B S falan oluyor. Bunda ön arka A B S güvenliği de üst seviyede tutmuşlar. Konforla beraber. Niye konforla beraber diyorum? Çünkü hemen amortisörlere tekrardan bir geleyim. Önde görüyor musunuz arkadaşlar? kırk bir milimetrelik ters amortisörlerimiz var. Arkada ise ayarlanabilen tekli amortisörümüz var arkadaşlar. Yine bu ters maşa amortisörler aşağıdan yerden aldığı darbeyi, e, kendi içerisinde kapanıp açılarak, e, olabildiğince absorbe ediyor ki gidona vuruntu yapmıyor. Böyle bir konfor var. Yani aşağıda lastik ve ön arka A B S artı ters teleskopik amortisörleri vesairesiyle, e, özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız şimdi, e, bazı şeyleri tam yapamayacağı için bu, e, elektronik desteklerle gelmesi bence çok güzel olmuş diye düşünüyorum. Şimdi sizlere anlatmadan önce arkadaşlar şöyle yabancı forumlardan yine baktığım zaman, e, bunun bir kroniği vesairesi olup olmadığını, e, araştırdım. E, öyle sanıyorum ki yok, çünkü olsaydı emin olun yazarlardı. Keza iki bin yirmi üç başından itibaren Avrupa'da aynı gövdeye arkadaşlar üç yüz C C'lik, e, bloğunu koyup satmışlar. E, neredeyse iki bin yirmi üçü bitiriyoruz. E, bir yıldır bir problem olsaydı öyle sanıyorum ki, e, çoktan şu anda forumlarda paylaşılıyor olurdu. Kaldı ki bahsettiğimiz firma Peugeot, yani öyle vitesliye yeni gelmiş, yeni giriş yapmış bir markadan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Bence, e, vitesli anlamında da scooter anlamında da tecrübesi uzun yıllardır olan bir, e, markadan bahsediyoruz. Çok da büyük bir problem olacağını sanmıyorum. Artılarına gelecek olursak şimdi kütükten kontrolü önemsiyorum. Niye? Şimdi ben yeni bir sürücüyüm mesela. Şimdi özellikle de bazen böyle bu ekranla böyle oynamak isteriz ya. Kaçtayım, trip metreye geçeyim, onu geçeyim. Şimdi sürüşte ben elimi kaldırıp buraya getir götür yaptığım zaman özellikle şimdi bu motosikletin potansiyel kitlesi olan genç arkadaşlarımıza, e, bu bir sürüşte tehlike yaratacak. Dolayısıyla buradan ekrana müdahale edebiliyor olmamızı ben o pencereden baktığımda arkadaşlar bir artı olarak görüyorum. Keza kullanım kolaylığı, dediğim gibi ben size bunu, e, çekemedim ancak buraya getirirken, e, sürdüm. E, bana kullanım kolaylığı anlamında çok rahat ve, e, kompakt geldi. Yani süren kişi bunu hadi bakalım gidiyoruz falan böyle bir kaldırıp yüklenme derdine çok girmeyecek. Çok rahatça gideceği yere gerek gidon turu gerek gaz tepkisiyle götürebileceğini düşünüyorum. Bir diğer artısı ise yine az önce basa basa anlattığım şu alt kısımdaki, e, amortisör, lastik markası, işte ön arka A B S gibi eklentilerin olması arkadaşlar. E, yani yüz yirmi beş C C'de görmeye alışık olmadığımız şeyler. Kaldı ki yüz yirmi beş C C'de biliyorsunuz E, ekonomik şartları da göz, göz önüne aldığımızda bazı motorlarda öyle oluyor ki hava soğutma değil sıvı soğutma gördüğümüzde o falan e, diyecek duruma geldik. Yani komple ne ararsanız her şeyin en kalitesini koymuşlar. E, bence bu e, çok önemli bir e, kullanıcısına verilen önemi gösteriyor. Ha, ağırlık kısmını şöyle diyebiliriz belki. Onu da hani eksi saymayalım ancak mesela rakiplerine göre bir tık ağır. Bir tıktan kastım ne arkadaşlar? Mesela bunun premium motorlardaki karşılığı nedir arkadaşlar? Yamaha M T yüz yirmi beş değil mi? O yüz otuz sekiz kilo ve on dört beygir güç verirken, yani bu on bir beygir ve on kilo daha ağır, o üç beygir daha çok ve on kilo daha hafif. E, bu sefer de şeyden bakalım, tersten bakalım. E, fiyat performans tarafındaki rakibi mesela ben burada Drift L'yi seçtim arkadaşlar. O da yüz otuz kilo, e, bundan yirmi küsür kilo daha hafif, ancak o da dokuz beygir veriyor sadece. Yani burada e, artık hani e, ben olsam, motosiklete yeni başlayacak biri olsam, gücü bilmem neyi vesaireyi değil de daha çok böyle beni e, hayatta tutmasını e, tutması için eklentiler koyan, A B S'si olan, mesela lastik olan, ki lastik deyip geçmeyin. Bunu sadece maalesef ki arkadaşlar bazı insanlar lastiği sadece bir bütçe gider olarak görüyor ama bu lastiğin tutunmasına özellikle dediğim gibi e, genç arkadaşların yanı sıra tecrübeli insanların bile lastiğin yolda tutunmasına ve A B S'ye Allah korusun bir kere ihtiyacınız olur. İşte onda da sizi hayatta tutar. Yani olaya bence bu yönden baktığınız zaman e, bu Peugeot P M sıfır bir motosikleti bence e, rakiplerinden pozitif anlamda ayrışan bir yerde olmuş diye düşünüyorum. Size videoyu kapatmadan önce son bir bilgi daha vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, ben bunu yabancı forumlarda e, araştırdığımda, notlarımı aldığımda e, üç yüzlük bloğa sahip olan kasası dedim ya, bu Avrupa'da bayağıdır kullanılan bir e, scooter, o, düzeltiyorum motosiklet olduğu için yani bir senedir e, öyle sanıyorum ki ciddi kilometreler yapılmıştır. E, üç yüzlük bloğa sahip olan versiyonunda arkadaşlar o gövdede e, motorun Fransız forumlarında özellikle okudum, şasisinin Benelli Leoncino yüz yirmi beş olduğunu, bloğunun ise Q C motordan temin edildiği söyleniyor ve eleştiriliyor. Ancak ben bunu bir eleştiri olarak e, görmüyorum. Yani sonuçta günümüzde artık markalar birbirleriyle biliyorsunuz ki yakın zamanda C F ile Yamaha'nın bir ortaklık sözleşmesi oldu. E, B M W Kymco ortaklığı var. Kymco B M W'ye blok üretiyor. E, K T M Bajaj ortaklığı vesaire. E, Peugeot yine scooterlarında S Y M ile ortaklık yapıyor. Yani esasında e, markalar komple her şeyi kendisi üretemez arkadaşlar. Bunu ben, bu benim kendi şahsi fikrim. Yani siz ne düşünürsünüz? Bunu da yorumlarda belirtin tabii ki. Ben bunu bir eksi olarak görmüyorum. Yani işbirliği yapması markaların teknoloji paylaşımı anlamında bence güzeldir. Sonuçta az yakan bir bloğu, kaliteli, sağlam bir bloğu varsa adam e, sıfırdan motor tasarlayıp onun argesini harcayacağı parayı sağlamlığı belli olan bir blok koyar. O argeye harcayacağı parayı da işte böyle A B S'ye, mesela lastiğine yatırır ve ortaya premium bir e, motosiklet çıkarır.
Ve videoyu artık yavaştan kapatıyorum arkadaşlar. Benim gözden kaçırdığım, sizlerin eklemek istediği şeyler varsa aşağıda yorumlarda belirtin. Ee, öyle sanıyorum ki bunu Türkiye'de ilk e, kaynak olarak ben çekeceğim. E, gönül isterdi ki tabii ki sürüşe alalım, ancak plakası olmayan motorla bu riske girmek e, hem kendim açısından hem bayi açısından çok hoş olmazdı. Bu noktayı anlayışla karşılayacağınızı ümit ediyorum. E, videoyu kapatıyorum. Kapatmadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar e, abone olmayı e, öyle sanıyorum ki unutuyorsunuz. E, hatırlatmak amaçlı yazdım. E, zaten abone olmak isterseniz olursunuz ama ben bir hatırlatmak istedim. E, beğeni yapmayı, yorum yapmayı da lütfen unutmazsanız bizlere destek olmuş, bizleri motive etmiş olursunuz. Ve Motobox İstinye'ye teşekkür ediyoruz. Bizlere yine yerini açtılar. Videoyu anlatma imkanı, e, motosikleti anlatma imkanı verdiler. E, videonun açıklamalar kısmına bayinin ulaşım ve iletişim bilgilerini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yani şöyle hızlıca videonun e, odağını dağıtmadan göstereyim. İşte Lambretta'lar, Peugeot Pulsion'lar vesaireler, S Y M'ler, Peugeot'lar. Yani buraya geldiğinizde arkadaşlar ki burası arkadaki ikinci dükkanı. Ön tarafta çok daha fazla çeşitli e, motosiklet ve scooterları var arkadaşlar. Diyorum ve videoyu daha da fazla uzatmak istemiyorum. Videoyu artık kapatıyorum. Ben Motosiklet Vizyonu'ndan Çağrı Can. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.